Şimdi dolayısıyla Batı'yı incelerken oradaki tecrübeyi bir insanlığın bir tecrübesi olarak son derece ciddiye alıp göz önünde bulundurmalıyız. Şimdi Batı 1400'den itibaren çok çeşitli nedenlerle bunda teolojik bir bunalım var, informatik malumat bunalımı var, ondan sonra epistemolojik bilgi dediğimiz bu bunalım var. Onlara girmeyeceğim, onlar ayrı konular ama ve erken ticari kapitalizm dediğimiz kapitalizmle gelir artışı var. Coğrafi keşifler, akabinde reformasyon, sonra bilim devrimi dediğimiz bir hadise çıkıyor. 1543'ten başlattığımız, akabinde sanayi devrimi 1750 ve 1750'den sonraki süreçte Batılılar şunu fark ediyorlar. Ya biz yeni bir şey yaptık galiba. Çünkü biliyorsunuz önce bir dil konuşulur, sonra grameri yazılır. Gramer önce yazılıp sonra dil konuşulmaz. O yapay olur. Siz önce bir iş yaparsınız, sonra bunun gramerini yazılır. Batılılar da bunun gramerini yaptılar. Niye yaptılar? Şunun için yaptılar. Batı 1750'ye kadar kendisini bilim alanında İslam'ın bir devamı olarak görüyor. Batılı bilim adamları. Ve %99'u da müvahhittir. Bakın buraya çok dikkat. Newton, Descartes, Leibniz bunlar tek tanrıya inanan insanlar. Hristiyanlıkla ciddi problemleri var. Katolik Hristiyanlığıyla. Birkaç tanesi hariç hiçbirinin Tanrı'yla bir problemi yok ve bu Tanrı'yı tamamen İslam'ın anladığı bir Tanrı şeklinde kabul ediyorlar. Nitekim Newton'un 1687'de yayınladığı Principia Mathematica Natura Principia Mathematica Natura Philosophia, Doğa Felsefesi Matematik İlkeleri adlı kitabın ikinci baskına baktığınız zaman orada Scholarium diye bir bölüm var. Okuyun, Nesefi Akaidi'nin tercümesi gibidir. Yani bizim medresede okutulan Ömer Nesefi'nin Akaidinin tercümesi gibidir. Tam bir Eş'ari, Maturidi inanç sistemi vardır. Şimdi <clears throat> bu adamlar kendilerini İbn Heysem'in, Fergani'nin, efendim İbn Sina'nın, Harizmi'nin, Kereci'nin, yani İslam dünyasında aritmetikte, cebirde, trigonometride, tıpta, felsefede, mantıkta neyse büyük bilim adamlarının devamı gibi gördüler. Ve nitekim Newton'un meşhur cümlesi, ben devlerin omuzlarında yükselen bir cüceyim tabirindeki o dev İslam alimlerini temsil eder. Batı'da bu bir tabirdir. Batı'da bir kişi bilim üzerine konuştuğu zaman şöyle derler. Bakma sen onun dediklerine, o devlerin omuzlarındaki bir cücedir. Yani İslam dünyasından yapılan tercüme eserler <clears throat> üzerinden konuşuyor ha anlamındadır. Şimdi Bu o kadar yaygındır ki İngilizler 1600'lerde İngiliz limanlarına yaklaşacak her geminin gümrük olarak İslam dünyasından Arapça, Farsça ya da Türkçe, Osmanlı Türkçesi yazılmış bir bilim kitabı getirme şartını koymuşlardır. Gümrük ya para yerine yazma getireceksin. Bak, bu kadar önemli bu. Ve Arapçayı tüm yüksek lisans doktora eğitimine zorunlu kılıyor İngilizler. Burası önemli bir şey. Şimdi neyse bu şeyi geçelim. Teknik şeyler bunlar. Nitekim İngilizlerin yazdığı meşhur 75 ciltlik dünya tarihinde tarihi ilginç bir şekilde İngilizler de ikiye bölerler. İslam öncesi, İslam sonrası. Bakın bu çok önemli. İngilizler yapıyor bunu. Çünkü onlar da İslam'ın tarihteki rolünün farkındalar. Ve iyi bir siyer bilgisi, iyi bir İslamiyat bilgisi olmadan o tarihte siz İngiltere'de profesör zor olursunuz. Fransızlar bu kitabı Fransızca'ya tercüme ettiği zaman hacmini artırmakla birlikte bölümlenmeyi, tasnifi değiştirmiyorlar. Ama Almanlar 1750'den sonra bu kitabı tercüme ettiklerinde şöyle diyorlar. Bizim artık tarihi bölümlerken, tarihi tasnif ederken İngilizlerin yaptığı, Fransızların devam ettirdiği bu tasnife uymamız gerekmiyor. Çünkü biz yeni bir şey yaptık. Artık biz İslam medeniyetinin entelektüel anlamda devamı değiliz. Onun için bizim tarihi yeniden dönemlendirmemiz, tabir caizse biraz önce bahsettiğim, kullandığım cümle, tarihte yeniden konumlanmamız lazım, konuşlanmamız lazım ki yaptığımıza bir derinlik katabilelim. Yoksa biz bu halimizle İslam medeniyetinin bir uzantısı oluruz. Nitekim meşhur Alman filozof bu Kant'ın aydınlanma nedir sorusunda düşünmeye cesaret et dediği o cümlenin anlamı, yani İslam medeniyetinden bağımsız olarak düşünmeye cesaret edelim artık. Yeni bir şey söyleyelim. Şimdi bu süreç <clears throat> içerisinde Almanlar özellikle İslam tarihini ya da İslam'ın tarihteki rolünü minimalize etmeye başladılar. Yeni bir tarihsel bölümlendirme yaptılar ve bu tarihsel bölümlendirmede İslam'ı minimalize ettiler. Bunu nasıl minimalize ettiklerini ve bunun nasıl yayıldığını biraz sonra anlatacağım ama ve burada kendi yaptıklarını özellikle bilim ve felsefe, düşünce, teknoloji açısından yaptıklarını merkeze aldılar. Ve bu merkeze alma ameliyesinden sonra şöyle bir ilke koydular. Dediler ki bir kültürün, bir toplumun medeni olabilmesinin asgari ölçütü bilim ve teknolojide yaptıklarıdır.
Güçlü medeniyet ilkeyi koyar, tanımlar. Bakın bu tanımlama son derece önemli bir şey. Kim tanımlarsa o yönetir. Tanımlama gücü ve kim tanımlar? Sözlüğü olan tanımlar. Sizin bir sözlüğünüz varsa tanımlarsınız. <clears throat> Çünkü sözlük size tanımları verir. Yoksa tanımlayamazsınız. Tarih yazıcılığı, tarihi bölümleme, coğrafi bölümleme bir tanım gücüdür ve bunu yapan kültürler hakim kültürlerdir.